Vahşi kedi kırdı burayı bak. Kaçayım derken e- e- evden, apartmandan kaçmayayım daha doğrusu. Oraya gireyim, çıkartamasınlar diye girdi oraya kedi bak. Buradan çıkma, buradan bir kere çıktı ama sonra apa- arabanın arasına saklandın ki tekrar girebildin. Buradan çıkma kedi bu. Apartmanın dış kapısı bu. Sonra uğraşırız yani, oldu mu? Zaten çatı katından çıkıyorsun. Bir de buradan çık çıkmayı ver kedi, oldu mu? Hmm, zaten çatı katından da bir kere yolunu kaybettin ama sonra bulduk bak. İki kere kayboldun diyelim. Üçüncüye kaybolma istersen, oldu mu? Hmm, bravo kedi. Nasıl olsa kapı kilidi burada. Pis, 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 pis. Köpek gezdirir gibi kedi gezdirir değil mi kedi? Özel, özel kedi. Gel pis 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 gel. Hadi gel yukarı çıkalım gel. Ben de alışverişe çıkarım, oldu mu? Kedi bravo. Pis, pis. Ya da bir temiz hava al bakalım. Sokak havası. Pis, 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 pis. Ve oran ilgisi, ilgini çekti senin de. Bravo kedi bak. Hı, bravo kedi, bravo. Okey, bravo pis pis. Hadi gel bakalım gel. One, two, three. Okay. Heh, tamam.